İzmarit yaptık. Marin, sirke ve limonda pişirdik. Şimdi soğanımızı güzelce kesiyoruz. İnce ince keseceğiz. Evet, soğanımızı kestik. Peşine güzelce tuzumuzu atıyoruz. Şimdi ovuyoruz. Güzelce. Ovduktan sonra soğanımızı ekliyoruz. Evet, izmaritlerimizi bu şekilde çiğden pişirdik. Limon,
Güzel mi?
evet, elma sirkesi bu şekilde yapıyoruz.
Ha, tamam. He. Karıştır karıştır dayı, maşallah maşallah.
Güzelce karıştırdık. Evet. Çiğ hamsilerimiz de var. Yanlarında ilave ediyoruz.
Ee,
Defne yaprakları,
Defne yaprağımı.
tane karabiberlerini ekliyoruz şimdi.
Brr. Brr.